Antoine de Saint-Exupéry. Küçük Prens. Bölüm yedi. Beşinci gün yine o koyun sayesinde Küçük Prens'in gizini öğreniverdim. Durup dururken sormuştu. Sanki uzun uzun düşünerek çözüm aradığı bir sorununu dile getiriyordu. Koyun, koyun çalıları yiyorsa çiçekleri de yer, değil mi? Koyunlar bulabildikleri her şeyi yerler. Dikenli çiçekleri de mi? Evet, dikenli çiçekleri de. Öyleyse dikenler ne işe yararlar ki? Bilmiyordum. O anda motorun sıkışmış bir cıvatasını gevşetmeye çalışıyordum. Endişem artıyordu. Çünkü giderek uçağımdaki arızanın son derece ciddi olduğunu fark ediyordum. İçme suyum da çok azaldığından endişemde haklıydım. Dikenler ne işe yarar? Küçük prensin aklı bir şeye takıldı mı asla peşini bırakmıyordu. Benimse aklım cıvatadaydı. Aklıma ilk geleni söyleyiverdim. Dikenler hiçbir işe yaramaz. Çiçekler kindarlıklarından dolayı dikenlidirler. Ya! Bir anlık bir sessizlik oldu. Sonra küçük prens birden parlayıverdi. Gücenik bir sesle, "Hayır, sana inanmıyorum. Çiçekler narin yaratıklardır. Çok masumdurlar. Kendilerini güvencede hissetmek isterler. Dikenlerinin korkunç silahlar olduğuna inanırlar." Bir şey söylemedim. O anda aklımda tek bir şey vardı. Eğer bu cıvata hala gevşemeyecekse çekiçle vurup kopartacağım, diyordum içimden. Küçük prens düşüncelerimi dağıttı yine. Demek sen sanıyorsun ki çiçekler... Hayır, hayır, diye bağırdım. Hayır, hiçbir şey sanmıyorum ben. Aklıma ilk geleni söylemiştim yalnızca. Görüyorsun ki çok önemli işlerim var benim. Önemli işler mi? Bana bakıyordu. Elimde çekiç, parmaklarım yağdan simsiyah olmuş, ona çok çirkin gözüken bir nesnenin üzerine eğilmiş olan bana. Tıpkı büyükler gibi konuşuyorsun. Biraz utandım. Ama o acımasızca sürdürdü. Her şeyi birbirine karıştırıyorsun. Karma karışık ediyorsun. Gerçekten çok kızmıştı. Altın renkli saçları rüzgarda dalgalanıyordu. Gezegenlerin birinde yaşayan kırmızı yüzlü bir adam tanıyorum. Tek bir çiçek koklamamış, tek bir kez bir yıldıza bakmamış, kimseyi sevmemiş. Yaşamı boyunca tek yaptığı şey bir takım sayıları toplamak. O da bütün gün kendi kendine aynı şeyi söylüyor. Senin gibi. Çok önemli işlerim var benim. Bunları söylerken gururla kabarıyor göğsü. Ama o bir insan değil ki, mantar. Ne? Mantar.
Küçük Prens şimdi öfkeden bembeyazdı. Çiçeklerin milyonlarca yıldır dikenleri var. Milyonlarca yıldır koyunlar dikenli çiçekleri de yiyorlar. Peki bu çiçeklerin hala dikenleri olsun diye çabalamalarının nedenlerini anlamaya çalışmak neden önemli işlerden sayılmıyor? Koyunlarla çiçekler arasındaki bu savaş kırmızı yüzlü adamın topladığı rakamlardan daha mı önemsiz? Hele benim gezegenimde yalnız benimkinde yaşayabilen bir çiçeğin olduğunu, bunu koyunun bir ısırışta yok edebileceğini düşün. Bu çok mu önemsiz? Şimdi de yüzü alaldı. İnsan bir çiçeği severse, milyonlarca ve milyonlarca yıldızda yalnız tek bir çiçek açarsa, işte o yıldızlara bakarak mutlu olur. Kendi kendine şöyle der. İşte orada. O yıldızlardan birinde benim çiçeğim. Ama koyun çiçeği yedi miydi, bütün yıldızlar kararıverir. Bu da hiç önemli değil, öyle mi? Sözleri hıçkırıklara boğuldu. Gece olmuştu. Aletlerimi olduğu yere bıraktım. Şu anda çekicin, cıvatanın, susuzluğumun ne önemi vardı? Yıldızlardan, gezegenlerden birinde, benim gezegenim dünyada bir küçük prens vardı avutulacak. Kollarıma aldım onu ve başını okşadım. Sevgili çiçeğin tehlikede değil, üzülme, dedim ona. Koyununun ağzını kapatmak için bir ağızlık çizerim sana. Ya da istersen çiçeğin çevresine bir parmaklık çizerim. Ne söyleyeceğimi bilemiyordum aslında. Kendimi toy bir budala gibi hissediyordum. Ona nasıl ulaşabileceğimi, yine eskisi gibi yan yana olmayı nasıl başarabileceğimi bilemiyordum. Çok gizemli bir ülke şu gözyaşları ülkesi. Bölüm sekiz. Çok geçmeden şu çiçek hakkında daha çok bilgi edindim. Küçük Prens'in gezegeninde çiçekler her zaman çok sadeydi. Tek sıralı taç yaprakları vardı. Fazla yer kaplamıyorlar ve kimseye de sorun olmuyorlardı. Bir sabah otların arasında beliriverirler, geceleyin de sessizce solup giderlerdi. Ama bir gün kimsenin bilmediği bir yerlerden bir tohum uçup gelmiş ve Küçük Prens gezegeninde eşi benzeri bulunmayan bu çiçeği dikkatle izlemişti. Öyle ya, yeni bir tür baobab da olabilirdi bu. Bir süre sonra fidenin büyümesi durmuş, çiçek vermeye hazırlanmıştı. Kocaman tomurcuk kendini gösterdiğinde orada bulunan Küçük Prens, büyük bir merakla ortaya çok ilginç bir şeylerin çıkmasını beklemişti. Ama çiçek, yeşil örtüsünün altındaki hazırlığının yeterli olduğunu sanmıyordu henüz. Renklerini büyük özenle seçiyor, kendini ağır ağır süslüyor, taç yapraklarını tek tek sıralıyordu.
Gelincikler gibi buruşuk buruşuk çıkmak istemiyordu ortaya. Güzelliğinin en pırıltılı anında kendini göstermeye karar verdi. Aman, o ne cilveler, o ne pozlar. Günlerce sürmüştü o gizemli süslenmeler. Ve bir sabah tam gün doğarken ortaya çıkıverdi. Uzun uzun kendine çeki düzen vermeye çalıştıktan sonra esnedi ve "Oh, çok ender olarak uyanık kalırım," dedi. "Lütfen taç yapraklarımın düzensiz olmasından dolayı kınamayın beni." Küçük prens hayranlığını gizleyemeyip "Ne kadar güzelsin," dedi. Çiçek, "Evet biliyorum," dedi. "Üstelik güneşle birlikte doğdum." Küçük prens onun pek de alçak gönüllü sayılamayacağını tahmin edebiliyordu tabii. Ama olsun, yine de çok etkileyiciydi. Biraz sonra çiçek, "Sanırım kahvaltı zamanı," dedi. "Lütfen benim gereksinimlerimle ilgilenmek nezaketini gösterir miydin?" Küçük prens utanarak biraz su alıp geldi ve çiçeği suladı. Çiçek çok geçmeden kendini beğenmişliğiyle küçük prensi canından bezdirmeye koyuldu. Doğrusunu söylemek gerekirse hiç de kolay olmuyordu buna katlanmak. Örneğin bir gün üzerindeki dört dikenden söz ederken küçük prense "Sıkıysa kaplanlar pençelerini bir uzatsınlar," demişti. "Gezegenimde kaplan yok," demişti küçük prens ona. "Hem kaplanlar ot yemezler." "Ben ot değilim," olmuştu çiçeğin tatlı bir sesle verdiği yanıt. "Özür dilerim. Kaplanlardan korkmam ben. Sert rüzgarlardan korkarım. Beni rüzgarlardan koruyacak bir siperlik bulamaz mısın?" "Sert rüzgarlar. Bu bir çiçeğin en korkulu rüyası olmalı," demişti küçük prens. Sonra da içinden "Bu çiçek çok anlaşılması güç bir yaratık," diye mırıldanmıştı. "Geceleri beni cam bir fanusla örtmeni istiyorum. Burası çok soğuk. Benim geldiğim yerde..." Tam o anda susmuştu. Bir tohum olarak gelmişti oraya. Öteki dünyalar hakkında bilgisi olamazdı. Böyle gerçek olmayan bir şeyi söylemek üzereyken yakalanmış olmasından dolayı utanarak iki üç kez öksürmüş, küçük prensin ilgisini dağıtmaya çalışmıştı. "Siperlik hani? Seni dinlemek için durdum. Şimdi gidip bulacaktım." Çiçek, küçük prensin vicdan azabı çekmesi için biraz daha öksürmüştü sonra. Böylece küçük prens tüm sevgisine, iyi niyetine karşın bir süre sonra çiçeğinden şüphe etmeye başlamıştı. Önemsiz sözleri çok fazla ciddiye almış, sonuçta mutsuz olmuştu. "Onu dinlememeliydim," dedi bir gün bana. "İnsan hiçbir zaman çiçeğini dinlememeli. Ona bakmalı ve güzel kokusunu içine çekmeli yalnızca. Çiçeğimin kokusu bütün gezegene yetiyordu. Ama ben ona hak ettiği inceliği gösteremedim. Şu kaplanların pençeleriyle ilgili sözleri yalnızca acıma duygularıyla doldurmalıydı yüreğimi.
Küçük Prens, gerçek şu ki diye sürdürdü sözlerini. Bir şeyi anlamaya çalışırken neyi dikkate almama gerektiğini bilmiyordum. Sözlere değil, yapılanlara bakmalıydım. Güzel kokularıyla beni öyle büyülemişti ki ondan uzaklaşmamalıydım. Onun bana yaptığı o küçük numaraların arkasında yatan sevgiyi anlamalıydım. Çiçekler çok tutarsız oluyorlar. Ama onu nasıl sevmem gerektiğini bilmeyecek kadar küçüktüm. Bölüm dokuz. Sanıyorum Küçük Prens gezegeninden ayrılırken göç etmekte olan bir yabani kuş sürüsünden yararlanmıştı. O sabah gezegenini derleyip toplamıştı. Etkin volkanlarını temizlemişti önce. İki taneydiler ve sabahları kahvaltı hazırlarken ocak olarak çok işe yarıyorlardı. Bir tane de sönmüş volkanı vardı Küçük Prens'in. Ama hiç belli olmaz diyordu. Bu nedenle onu da temiz tutuyordu. Temiz tutulduğunda volkanlar ağır ağır ve düzgün yanıyorlardı. Öyle patlamaya filan gerek duymadan. Volkanik patlamalar tıpkı evlerin tutuşan bacalarına benzerdi. Dünyadaki volkanlar bizim için çok fazla büyük. Bu nedenle de temizleyemiyoruz ve ikide bir başımıza olmadık işler açıyor. Küçük Prens ayrıca son iki baobab sürgününü de sökmüştü içi sıkılarak. Bir daha dönmek istemeyebileceğini düşünüyordu. Ama o sabah her zaman yaptığı işler çok önemliydi onun için. Hele çiçeğini son kez sulayıp cam fanustan koruyucusunu üzerine geçirirken neredeyse ağlayacaktı. "Elveda," dedi çiçeğine. Çiçekten bir karşılık gelmedi. "Elveda," dedi bir kez daha. Çiçek öksürdü ama soğuk aldığından değildi öksürük. "Saçmaladım," dedi sonunda Küçük Prens'e. "Bağışla beni. Mutlu olmaya çalış." Küçük Prens çiçeğinin ona sitem etmemesine şaşırmış, elinde cam fanusla kala kalmıştı. Bu sessiz tatlılığı anlayamıyordu. "Tabii, seni çok seviyorum," diye konuştu çiçek. "Bunu şimdiye dek sana belirtmemiş olmam benim hatam. Aslında bu da önemli değil. Ama sen, sen de benim kadar aptalca davrandın. Mutlu olmaya çalış. Fanusu da istemem." "Ama rüzgar?" "Soğuk algınlığım o kadar kötü değil. Gecenin serinliği iyi gelir bana. Çiçeğim ben." "Ya hayvanlar?" "Kelebeklerle tanışmak istiyorsam bir iki tırtıla katlanmayı öğrenmek zorundayım. Çok güzel olmalılar. Kelebekler de, yani tırtıllar da olmazsa kimle dostluk edeceğim ki? Sen uzaklarda olacaksın. Büyük hayvanlara gelince onlardan korkmuyorum. Pençelerim var benim." Bunları söyledikten sonra Küçük Prens'e dört tanecik dikenini gösterdi. Sonra da "Haydi sallanma, gitmeye karar vermiştin. Git," dedi. Çok gururluydu. Ağladığını görmesini istemiyordu Küçük Prens'in.
Bölüm on. Küçük Prens üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi altı, üç yüz yirmi yedi, üç yüz yirmi sekiz, üç yüz yirmi dokuz ve üç yüz otuz numaralı asteroidlerin yanında bulmuştu kendini. Bilgisini arttırmak amacıyla hepsini tek tek dolaşmaya başladı. İlkinde bir kral yaşıyordu. Kraliyet morundan kürklü kaftanıyla hem çok sade hem de çok muhteşem görünen bir tahta kurulmuştu. "İşte bir kul!" diye bağırdı Küçük Prens'in geldiğini görünce. Küçük Prens, "Beni daha önce hiç görmediği halde tanıyabiliyor," diye sordu kendi kendine. Krallar için her şeyin ne kadar basit olduğunu bilmiyordu. Onlara göre bütün insanlar kuldu. "Yaklaş, seni daha iyi göreyim," dedi kral. Sonunda birisine krallık edeceği için gururlanıyordu. Küçük Prens oturacak bir yer bulmak için çevresine bakındı. Ama bütün gezegen kralın muhteşem kürküyle kaplıydı. Bu yüzden ayakta bekledi, yorulduğu için de esnedi. "Kral huzurunda esnemek son derece yakışıksız bir şeydir," dedi kral. "Bunu hemen yasaklıyorum." "Elimde değil ki, kendimi tutamıyorum," dedi küçük prens. Çok utanmıştı. "Uzun yoldan geliyorum ve hiç uyumadım." "Peki öyleyse," dedi kral. "Esnemeni emrediyorum. Yıllardır esneyen birini görmedim. Esnemek bir merak konusu benim için. Haydi şimdi, esne, bu bir emirdir." Küçük prens, "Korkarım bir daha esneyemem," diye mırıldandı. Utancından kıpkırmızıydı şimdi. Kral, "Hmm," diye başını salladı. "O halde sana emrediyorum. Bazen esneyeceksin, bazen de..." Bir iki kekeledi. Kafası karışmış gibiydi. Çünkü gerçekte kralın derdi her ne biçimde olursa olsun krallığına saygı gösterilmesiydi. Dik başlılığa hiç gelemezdi. En büyük otorite oydu. Ama çok iyi bir insan olduğu için mantıklı emirler veriyordu. Bir generalime eğer martıya dönüşmesini emredersem ve general de bu emrime uymazsa bu generalin değil benim hatamdır, diyordu. Küçük prens çekingen bir sesle "Oturabilir miyim?" diye sordu. "Oturmanı emrediyorum," dedi kral ve heybetli hareketlerle kaftanının ucunu çekti. Küçük prensin aklına bir şey takılmıştı. Çok küçük bir gezegendi bu. Kral kime krallık ediyordu ki? "Efendim, e, umarım size bir soru soracağım için beni bağışlarsınız," dedi. Kral, "Soru sormanı emrediyorum," diyerek rahatlattı onu. "Efendim siz kimin kralısınız?"
Her şeyin, dedi kral şaşılacak derecede içtenlikle. Her şeyin mi? Kral eliyle kendi gezegenini, ötekileri ve bütün yıldızları gösterdi. Hepsinin mi? Diye sordu küçük prens. Kral, hepsinin, diye yanıtladı. Egemenliği yalnızca mutlak değil, aynı zamanda evrenseldi de. Yıldızlar da emirlerinize uyuyorlar mı? Tabii ki. Hiç aksatmadan hem de. Baş kaldırmalarına asla izin vermem, dedi kral. Bu küçük prens için inanılmaz bir şeydi. Böyle bir güç onda olsaydı iskemlesini yerinden bile oynatmadan gün batımını günde yalnız kırk dört kez değil, yetmiş iki kez, yüz kez, hatta iki yüz kez izleyebilirdi. Geride bıraktığı küçük gezegenini hatırlamak onu biraz üzmüştü. Kraldan bir dilekte bulunmak için bütün cesaretini topladı. Bir gün batımı görmeliyim. Lütfen benim için güneşe batmasını emreder misiniz? Generalime bir kelebek gibi çiçekten çiçeğe uçmasını emredersem ya da trajik bir piyes yazmasını istersem ya da bir martı olmasını emredersem ve general de bu emrimi yerine getirmezse kim suçludur? Diye küçük prense sordu kral. General mi yoksa ben mi? Siz, dedi küçük prens yüksek sesle. Doğru, dedi kral. İnsan herkesten verebileceklerini istemeli. Bir otoritenin kabul görmesi mantıklı olmasına bağlıdır. Eğer halkınıza gidip kendilerini denize atmalarını emrederseniz size isyan ediverirler. Bana gelince emirlerime uyulmasını istemek benim hakkım. Çünkü ben mantıklı emirler veriyorum. Peki benim gün batımı, diye hatırlattı küçük prens. Sorduğu bir soruyu asla unutmazdı. İstediğin gün batımı olsun. Gereken emri vereceğim. Ama benim yönetim ilkelerime göre uygun koşulların oluşması için daha beklemeliyim. Bu ne zaman olur? Hmm, hmm, diyerek kral kalın ciltli bir kitaba baktı. Evet, akşamleyin tam sekize yirmi kala. Emirlerime nasıl uyulduğunu o zaman göreceksin. Küçük prens esnedi. Gün batımı şimdilik suya düşmüştü. Ayrıca sıkılmaya da başlamıştı biraz. Burada yapılacak bir şeyim kalmadı. Yola koyulmalıyım artık, dedi. Gitme, dedi kral. Birine krallık yapmaktan dolayı mutlu olmuştu. Gitme, seni bakan yapacağım. Ne bakanı? Şey, Adalet Bakanı. Ama burada yargılanacak hiç kimse yok ki. Bundan emin olamayız, dedi kral. Krallığımın her yerini dolaşmadım henüz. Çok yaşlıyım. Araba için burası çok küçük. Yürümek de beni yoruyor. Ben çoktan baktım bile, dedi küçük prens. Bir kez daha gezegenin arka yüzüne bakıp geldi. Hiç kimse yoktu gerçekten. O halde kendini yargılayacaksın, dedi kral.
En zoru da budur. Kendini yargılamak başkasını yargılamaya benzemez. Eğer kendini yargılamayı başarabilirsen o zaman gerçek bilgeliğe ulaşmışsın demektir. Evet, dedi küçük prens. Ama kendimi her yerde yargılayabilirim. Bunun için bu gezegende kalmama gerek yok ki. Hmm, dedi kral. Gezegenimin bir yerlerinde yaşlı bir farenin var olduğu konusunda kuşkularım var. Geceleri sesini duyuyorum. Onu yargılayabilirsin. Zaman zaman ona ölüm cezası verirsin. Böylece yaşaması sana bağlı olur. Ama onu hep bağışlarsın. Tutumlu davranmalıyız. Çünkü elimizde başkası yok. Ben kimseye ölüm cezası vermek istemiyorum, dedi küçük prens. Hem sanırım artık gitme zamanım geldi. Hayır, dedi kral. Gitmeye kararlı olan küçük prens yaşlı kralı üzmek istemiyordu. Yüce kralım eğer emirlerine aynen uyulmasını istiyorlarsa bana akla uygun bir emir vermeliler. Örneğin bir dakika içinde burayı terk etmemi emretmeliler. Çünkü sanırım koşullar bunun için de uygundur, dedi. Kral bir şey söylemedi. Küçük prens bir an duraksadı. Sonra yerinden kalktı. Seni büyükelçi yapacağım, dedi kral arkasından çabucak. Bakışlarında otoriter bir hava vardı bunları söylerken. Şu büyükler çok tuhaf, dedi küçük prens ve yola koyuldu. Bölüm on bir. İkinci gezegende kendini beğenmiş bir adam yaşıyordu. Ah işte bir hayranım geliyor, diye sevinçle haykırdı küçük prensi görünce. Kendini beğenmiş bir insan herkesin kendisine hayran olduğunu düşünür çünkü. Günaydın, dedi ona küçük prens. Şapkanız ne ilginç öyle. Halkı selamlamak için uygun bir şapka, dedi adam. Hayranlarım beni alkışlarken çıkarıp onları selamlayacağım şapkamla. Ama ne yazık ki hiç kimse geçmiyor buralardan. Alkışlamak mı? Diye sordu küçük prens. Adamın söylediklerini anlamamıştı. İki elini birbirine vuracaksın, diye açıkladı adam. Küçük prens ellerini birbirine vurdu. Adam şapkasını çıkarıp onu alçak gönüllü bir tavırla selamladı. Kraldan daha eğlenceli, diye düşündü küçük prens. Ellerini yine birbirine vurmaya başladı. Kendini beğenmiş adam da yine şapkasıyla selamladı onu. Beş dakika sonra küçük prens bu tek düze hareketten sıkılmıştı. Şapkanızı aşağı indirmeniz için ne yapmalıyım, diye sordu. Ama kendini beğenmiş adam onu duymamıştı. Kendini beğenmiş adamlar övgü sözleri dışında bir şeyler duymazlar çünkü.
"Bana gerçekten çok hayranlık duyuyor musun?" diye adam küçük prense sordu. "Hayranlık nedir?" "Hayranlık demek beni bu gezegendeki en yakışıklı, en iyi giyinen, en zengin ve en akıllı kişi olarak görmek demektir." "Ama bu gezegende sizden başka kimse yok ki." "Hiç fark etmez. Sen yine de hatırım için bana aynı şekilde hayranlık duyabilirsin." "Size hayranlık duyuyorum," dedi küçük prens omuzlarını silkerek. "Fakat bu sizin için niye bu kadar önemli?" Küçük prens bunları söyleyip uzaklaştı. "Büyükler gerçekten çok tuhaf," diyerek yolculuğunu sürdürdü. Bölüm on iki. Sonraki gezegende, sonraki gezegende bir ayyaş yaşıyordu. Küçük prens orada çok az kaldı. Ama yüreği sıkıntıyla doluydu ayrılırken. Bir sürü boş ve dolu şişenin bulunduğu bir masada oturmakta olan ayyaşa, "Ne yapıyorsunuz burada?" diye sormuştu. "İçiyorum," demişti ayyaş asık bir suratla. "Niye içiyorsunuz?" diye küçük prens yine sormuştu. "Unutmak için," diye yanıtlamıştı ayyaş. Küçük prens adamın haline üzülerek, "Neyi unutmak için?" diye sormuştu bu kez de. "Utancımı," demişti adam başını sallayarak. "Niye utanıyorsunuz ki?" diye sormuştu küçük prens. Ona yardım etmek istiyordu. "İçtiğim için," demişti adam. Sonra da yine eski sessizliğine gömülüvermişti. Küçük prens kafası karışmış olarak uzaklaşmıştı oradan. "Büyükler gerçekten çok tuhaf," diye söyleniyordu giderken.